Kırşehir Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi 67. olan Genel Kurulu Neşet Ertaş Kültür Merkezi Muharrem Ertaş Salonu'nda yapıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programa milletvekilleri Mustafa Kendirli ve Metin İlhan, Belediye Başkanı Selahattin Ekicioğlu, Ankara 2. Bölge Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifleri Merkez Birliği Genel Başkan Yardımcısı Muhittin Köksal, Nevşehir Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı Kemal Ay, ilçe kooperatif başkanları, mesleki odaların başkan ve yöneticileri, siyasi parti temsilcileri ve kooperatif ortakları katıldı.
İnşallah bu genel kurulumuz çok güzel geçeceğine ben inanıyorum. Geçiyor da zaten. Vekillerimiz de burada. Birliklerini, beraberliklerini Allah bozmasın. Kırşehir deyince taşın altına elini ikisi birden koysun. Başkan, belediye başkanımız burada, sizler buradasınız. Biz her zaman kooperatif olaraktan, esnaf odaları olaraktan hep yanınızdayız arkadaşlar. Ben içinizden biriyim. Normalde benim de bir dükkanım var, bir mağazam var. Aynı şekilde istediğiniz gibi kapının sonuna kadar açıp gelip gidebilirsiniz. Size karşı yapılan her şeyin daha evvelden işte özel bankalar işte şey yapıyordu işte git gel işte kartın dönmüş falan. Biz sonuna kadar sizin yanınızdayız. İş şey değil yani. Bundan emin, emin olun. Birlik beraberlik içinde olduğumuz sürece bizleri hiç kimse bir şey demez. İstediğiniz bu beladan, bu şeyden, bu pandemiden hep beraber kurtulacağız. Eski günlerimize geri döneceğiz. Devletimiz işte 3 lira, 5 lira, 10 lira elinden geldiği kadar yardım etti. Teşekkür ediyoruz. Biz çalışıp o devletimizin bize verdiği parayı fazlasından vergi kaçırmadan, şey etmeden bunların hepsini çalışaraktan işlerimiz açılından bunları sizin adınıza bir söz veriyoruz. Bunların hepsini ödeyeceğiz. Ama sıkıştığımız zaman da bu devam ederse tabii ki verecek bir şeyin babası, baba her zaman verir yani. Onun için de bu verilen yardımlar Sayın Vekilim de burada. Yani zaman içinde istediğimiz zaman da bu yardımların gene verilmesi lazım. İşlerimizin açılması lazım. Bize ucuz krediler verilmesi lazım. İşte 2 yıl, 3 yıl ödemesiz şeylerin verilmesi lazım. Çünkü 16-18 ay gibi bir süreçten geçtik. İnan Derler ya artık gölde su kalmadı, kurbağalar ölmeye başladı. Allah'tan 1 Temmuz'da her taraf açıldı da şimdi biraz rahat edeceğiz. Esnaflar kımıldamaya başladı. Ve bundan şimdi bizden 150 lira çeken 200 lira 175 lira çeken 225 çıkacak. Ama 3 ay 5 ay ödemiş, arada borçlu olan varsa ben kredi çektim ben para alamam diye düşünmesin. Kapımız sonuna kadar açık. Oradaki borçluğunu 175'e kadar her zaman biz sizin yanınızdayız. Siz olmazsanız biz olmayız. O borçluklarınızı kullandırabiliriz. Ve yeni kredi isteyen normal bankalardan aşağı yukarı 4'te 1 daha ucuz. Bu devlet, Sayın Cumhurbaşkanım konuştu ama biz bazı esnaflar işte bunu yanlış anladılar. Devlet normal kredinin verilen size verilen kredinin yarısını devlet kendi otomatikman ödüyor. Biz 4,5'duk, 9,5'a çıktı şimdi ama normal kredi 2 nokta bilmem ne, devlet bunun yarısını ödediği için ve ödemesiz falan dendi. Bunun ödemesi yok ama yıllardır bu böyle yani. Küçük esnafa devlet hep yarısını devlet bunun kendisi ödediği için %9,5'una, ama ihtiyacı olan herhangi bir borçlu olan yahut da hiç almamış olan kapımız sonuna kadar açık. Bu kooperatifin amacı, ortaklığın amacı budur yani. Allah birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Sizleri biz seviyoruz. Sonuna kadar ne şeyiniz olursa olsun hep yanınızdayız. Beni dinlediğinizi biraz uzattım ama teşekkür ediyorum. Var olun, sağ olun. İyi ki buradasınız yani.
2997 kooperatif ortağının 345'inin hazır bulunması üzerine bakanlık temsilcileri Hikmet Şentürk ve Uğur Kılıç'ın onayıyla genel kurula geçildi. Genel kurula tek liste ile giren Bahamettin Öztürk, kooperatif ortaklarının oy birliğiyle yeniden 3 yıllığına kooperatif başkanı seçilerek güven tazeledi.
Davut Kaya, Oğuz Cihan, Murat Zobu, Mustafa Genç. Yedek üyeliklere Ahmet Hikmet Erdoğan, Dursun Vatan Orhan, Uğur'a, Hayati Ünsal, Veli Akçakaya, Ali Yaşasın. Bu okuduğum isimleri asilleri, asil yedekleri yedek olmak üzere 3 yıl süreyle kooperatifte yönetim kurulu üyeliği yapmak üzere oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, indirin etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmişlerdir. Hayırlı uğurlu olsun.
Aşağı yukarı 3 yılda bir seçimimiz olacaktı. Daha evvel her yıl genel kurul oluyordu, seçimsizdi, masraflıydı. Fakat Genel Başkan'ın müracaatıyla işte Bakanlar Kurulu'nun 3 yılda bir seçim Mı karar alındı ve 3 yılda bir seçim yapıldı. Ama pandemi girince bu seçim ertelendi. Aşağı yukarı 8 ay geç yapıldı yani. Aşağı yukarı ayın 2021'in ilk haftasında yapılacaktı. İşte Ocak ayında ama bu Temmuz'a nasip oldu. Tabii ki ülkemizin üzerinde bir kara bulut var. Dünyanın üzerinde kara bulut var. Bu beladan kurtulmamız lazım. Ve Temmuz 1'den itibaren de işte normalleşmeye dönüldü. Hükümetin gayretleriyle işte buna benzer %70 aşılanmayla falan artık esnaf bir rahat nefes almaya başladı. Biz de bu arada genel kurulumuzu yaptık. Bayram havasında bize bütün aşağı yukarı esnaf kardeşlerimiz hepsi geldi. Zaten onlar olmazsa biz olmayız. Bize verdiği desteklerden dolayı bütün esnaflarımıza biz teşekkür ediyoruz. Biz onlarla hep yani burada olduğumuz sürece hiçbir zaman hasım olmadık. Hep hısım olduk. Hiçbir zaman ayrışma yapmadık. Hep kaynaşma yaptık. Hep de yanlarında olmak için yönetimle, denetimle her zaman esnaf bizim baş tacımız. Olmazsa olmaz. Ben de onların içinden biriyim. Bir gün bayram havasında çok güzel bir genel kurul geçti. Şahsım ve teşkilatım adına ben herkese teşekkür ediyorum, bütün esnafa. Sayın vekiller bizleri yalnız bırakmadılar. Belediye başkanı yalnız bırakmadı. Oda başkanları yalnız bırakmadı. Görsel ve yazılı basın sizler yalnız bırakmadınız. Ben şahsım ve teşkilat adına sizlere teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra esnafımızın önü açılır. Bu Temmuz bize uğur getirir, şans getirir. Esnafımız normalleşmeye döndü. Yani bütün kahveler, işte berberler, değişik bütün kapalı yerler açıldı normalinde. Esnaf biraz iş yapmaya başlayacak gibi geliyor. Bu beladan da kurtulursak ve bundan sonraki şeyimizde esnafla her zaman beraber olacağız. Bizim esnaf kefalet kooperatifi olaraktan ihtiyacı olan kredi, Allah kimseyi ihtiyaç etmesin ama başka yere de gitme, ihtiyacı olduğunda başka yere de gitmesine gerek yok. Biz onların her zaman yanındayız. Esnafımızın yanındayız. Esnafımızı seviyoruz. Bize bir gün destek verdikleri için başta vekillerimize, belediye başkanımıza, şahsım olaraktan teşkilatımıza, oda başkanlarımıza, bütün katılımcılara, hepinize, sizlere, görsel ve yazılı basına teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra Allah birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. İnşallah iyi olacak diyoruz yani. Ve bunun da temennisindeyiz yani biz bu zamana kadar, çünkü 16-17 ay dükkanlarımız kapandı, belirli lokantalar, kahveler ve normalleşmeye döndük ve devletimize büyük destekleri oldu. Ufak da olsa görünüyor ama onlar bizim için büyük destekti ve biz inşallah işimiz açılır, yeniden bir normalleşmeye döndüğümüzde bunları vergi olaraktan geri devletimize ödeyeceğimize söz veriyoruz. Teşekkür ederim.
Genel kurul sonrası katılımcılara maske, kolonya ve Türk bayrağı sembolü rozet hediye edilerek ahi pilavı ikram edildi.